Bakın abilerim, biraz daha namaz hakkında konuşalım. Tam yeri gelmişken mübarek ayete. Allah mübarek peygamberine diyor ki, beni anmak için namaz kıl ey Musa. Bakın Adem babamızdan kıyamete kadar gelen bütün peygamberlerin şeriatına değişmeyen amel namazdır. Müslümanla kafirin farkının en güzel anlaşıldığı amel namazdır. Peygamber Efendimiz zamanında bir beldeye cihat edecekler. Eğer o beldede ezanlar okunup namaz kılınıyorsa diyorlardı ki bunlar bizim kardeşlerimizdir, bunlar Müslümandır. Eğer ezan okunmuyorsa derlerdi ki bunlar savaşılmayı hak etmiş kafirdirler. Ölçü namaz. Peki bunun delili ne? Kur'an-ı Kerim'de yani namazın bu kadar önemli olduğu delil ne kardeşlerim? Bakın abilerim, Allah için ben bu kürsüden sizlere diyorum, genç kardeşlerime diyorum. Bu namazı gözünüzde öyle bir büyütün ki bu namaz bizim gözümüzde Allah'ı tevhid etmekten sonra en büyük amel namaz olsun. Çünkü bütün peygamberler kendi ümmetlerine bu namazı anlatmışlar. Peygamber Efendimizin ona inen Kur'an'da bakın Allah ne diyor. Mesela İbrahim peygamberi diyelim. İbrahim Aleyhisselam nasıl dua ediyor? Rabbi ic'alni mukime salati ve min zürriyeti. Rabbim beni ve zürriyetimi namazı devamlı kılanlardan eyle diyor. Bir, İbrahim Aleyhisselam. İkincisi onun oğlu İsmail Aleyhisselam. Oğlu İsmail. Allah onun için şöyle der. وَكَانَ يَأْمُرُ أَهْلَهُ بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ مَا دُمْتُ حَيًّا. O kendi ailesine devamlı namazı ve zekatı emrederdi. Allah o İsmail'den bahsederken sadece iki şeyini anlatıyor. O ailesine devamlı namazı emrederdi. Yani çoluk çocuğu 7 yaşını gelmiş. Artık çoluk çocuğu sağını solunu biliyor. Namaz vakti hemen der, oğlum namazını kıldın mı? Kızım namazını kıldın mı? Oğlum bak namaz vakti geçmek üzere. Devamlı namazı emrederdi ailesine. Önemine binaen. Sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Taha suresinde Allah onun için şöyle diyor. وَأْمُرْ اَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ Allah diyor. بِالصَّلَاةِ وَالصَّبِرِ عَلَيْهَا. Ey Muhammed, namazı ailene emret Allah diyor. Emret. Bakın Kur'an'da başka böyle bir ayet bulmazsın. Zekatı emret, orucu emret ailene diye bir ayet yoktur. Ama Allah peygamberimize diyor ki وَأْمُرْ اَهْلَكَ بِصَلَاتِ. Ey Muhammed, namazı ailene emret Allah diyor. Emret. Yani ne demek? Oğlum bu evin içinde yaşıyorsan namazı kılacaksın. Eğer sen namazı kılmıyorsan ben sana küserim. Benim kırmızı çizgim namazdır oğlum. Kızım benim kırmızı çizgim namazdır evde. Bu evde namazı olduğu zaman bereketsizlik olur, hayırsızlık olur. Sonra devam edelim mi Kur'an'daki ayetlere? Bakın aç Müddessir suresini, Müddessir suresi.
Orada Allahu Teala buyuruyor ki Celle Celaluhu fi cennetin yetesâelûn anil mucrimin. O melekler cehennemdekilerine soruyor. Bu cehennemin dibine niye geldiniz? Ma selekekum fi sakar. Niye uğradınız buraya? Bakın onlar ilk önce şöyle diyorlar. Kalu lem neku minel musallin. Biz namazı kılanlardan değildik diyor. İlk günahları namazı itiraf ediyorlar. Bakın halbuki bir dünya günahı var ama ilk başta namazları zikrediyorlar kardeşlerim. Gerçekten bu ne kadar büyük bir amel. Ama bakıyorsun topluma, ya namaz ne de olsa Allah'la kul arasında bir borçtur diyor. Ya sen ne diyorsun? Sen ne dedin farkında mısın? Allahu Teala'nın kitabına yüzlerce yerde emrettiği bir amel için sen ne dediğinin farkında mısın? O diyor ki namaz aslında Allah kalp temizliğine bakıyor. Ben işte kedi köpeklere mama veriyorum ayda bir. İşte ben sokak canlılarına iyi bakıyorum. Ben bu patilere iyi bakım yapıyorum. Ama namaz kılmasam da olur. Ya sen ne dedin farkında mısın? Allah senden namazı istemişti Celle Celaluhu. Sonra Meryem suresi 59. Allah orada tam 10 peygamberden bahseder. Meryem suresinde 10 peygamber. En son Allah diyor ki o 10 peygamberden sonra فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ. Ondan sonra bazı bir nesil geldi Allah diyor. Namazı zayi ettiler, şehvetlerine uydular ve onlar cehennemdeki gayya kuyusuna girecekler Allah diyor. Allah diyor ki onlar namazı zayi ettiler, terk ettiler, şehvetlerine uydular. Yani nefsin isteklerine göre hareket ettiler. Onlar cehennemdeki gayya kuyusuna yuvarlanacaklar. Gayya ne? Açın tefsirlere bakın kardeşlerim, bakın. Gayya kuyusu Peygamberimizin amcasının oğlu İbn Abbas diyor ki cehennemin en korkunç yeridir. Cehennem ateşi bile her gün ondan Allah'a 70 kere sığınıyor. Cehennemliklerin bütün pislikleri onların üzerine akıyor. Kimlerin? Namazsızların üzerine. Onun için kardeşlerim evinizde mutlaka namazsız bir tane insan kalmasın. Birden kız mı isteyeceksin? Kızım sen namazı kılıyor musun, kılmıyor musun? Damat mı alacaksın? Oğlum sen namazı kılıyor musun, kılmıyor musun? Evine bir kiracı mı alacaksın? Oğlum namazı kılalım, namazı kılmaya gayret. En azından ona namazı hatırlatalım kardeşlerim. Çünkü niye yüce bir amel bu ya? Allah bunu büyütmüş Celle Celaluhu. Nasıl biz buna gafil davranabiliriz? Bir hadisle konuşmamı bitireyim kardeşlerim. Bu da gerçekten bakın ben buraya yazmışım ki namaz hakkında çok büyük bir tehdit. Bu Abdullah İbni Amr naklediyor bu hadisi. O diyor ki Peygamber Efendimiz bir gün namazdan söz açtı, bahsetti.
Ve sonra buyurdu ki kim namazı gereği üzere kılarsa, gereği üzere ne demek? Abdestine dikkat eder, vaktine dikkat ederse, namaz kıyamet günü onun için bir nur olur. Yani namaz onun için nur olur. Ne demek? Onun alnı nur olur, onun abdest azaları nur olur mahşer yerinde. Hesaba çekildiği zaman namaz onun için bir delil olur. Yani Müslüman olduğunun bir delili olur namaz. Müslüman olduğuna bir delil olur. Onun kurtulmasına da sebep olur. Kim de namaza önem göstermezse kıyamet günü ne onun için bir nur, ne yanında bir delil, ne de kurtulmasına sebep olur. Bakın sonra kısmı önemli, asıl önemli. O kıyamet günü Firavun, Haman ve Übey İbni Halef'le haşrolunur. Bu İmam Ahmed'in kitabında ve İbni Hibban'ın Sahih adlı kitabında geçiyor. O kıyamet günü Firavun'la, Haman'la ve Übey bin Halef'le haşrolur Peygamber Efendimiz buyurdu. Bu üç adam kim biliyor musun kardeşim? Firavun'la haşrolur. Firavun kim biliyor musun? Firavun Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın dediği gibi ben ilahım diyen, en büyük ilah benim diyen adam. Peygamber buyurdu ki namazsızlar bununla haşrolur. Peki Haman kim? Haman da Firavun'un veziri. Firavun'un her işine kılıf bulan adam. Üçüncüsü Übey bin Halef. Peki bu kim? Bunu tanıyor musun? Peygamber Efendimizin 23 senelik peygamberliğinde bütün savaşlarda öldürdüğü tek adam bu adamdır kardeşler. Übey bin Halef'tir. 23 sene boyunca Muhammed Aleyhisselam hiçbir insanı öldürmemiş. Sadece Uhud Savaşı'nda işte Übey bin Halef adlı müşrik peygamber öldürmüş. Ona bir mızrak attı, onun boynuna saplandı. O yolda giderken can çekişerek bağıra bağıra öldü. İşte peygamber buyurdu ki namaz kılmayan adam bununla haşrolur kardeşlerim. Niye? Alimler kitaplarında İbn Hacer mesela Firavun'la beraber Karun'u da zikretmiş ve diyor ki Karun'la da beraber zikrolur. Ve sonra diyor ki kim namazı gevşeklik, tembellik sebebiyle aksatıyorsa, malından dolayı aksatıyorsa bu adam Karun'la beraber haşrolur kıyamet günü. Eğer saltanat yüzünden, koltuk yüzünden terk ediyorsa Firavun'la haşrolur. Eğer memurluğundan dolayı terk ediyorsa o zaman Haman'la, ticaretinden dolayı terk ediyorsa Übey bin Halef'le beraber haşrolur bu insan kıyamet günü. Bu da İbn Hacer Kitab-ı Zevacir adlı kitabından not almışım. Allah gerektiği gibi amel edenlerden bizi eylesin. İşin özü kardeşler, namazlarınızı aksatmayın. Elinizden geldiği kadar Bismillah diyerek sadece cumaya sığdırmayın. 5 vakit. Allah'ın size olan bu kadar nimeti içinde, bu kadar nimeti içinde bu namazı aksatmayın. Namazı aksatmasak hem dünyamız düzgün olur kardeşler. Yavaş yavaş diğer günahları terk ederiz. Allah muhafaza içki, kumar ne varsa namazı kıla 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 inşallah bu namaz bizi iyi bir hale getirecek kardeşlerim.